Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Seyircilere de en önemli kısım olan Seher ve Yaman'ın birlikteliği herkes tarafından çok beğeniliyor ve onların romantik dolu sahnelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı izleyin, takip edin. Sizler için Emanet dizisinden en son kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takip edin ve Seher ve Yaman'dan çok özel görüntüler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.